Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ikinci el Hot Wheels araba avı ve karışık markalardan da var içinde, tam bilmiyorum. Aldım. Yani onları inceleyeceğiz bugün. Bir de uzun zamandır video atmıyordum. Kusura bakmayın. Telafi etmeye çalışacağım. Daha sık video atmaya çalışacağım. Yakında. İleride birkaç çekiliş yapmayı düşünüyorum bir de. O zaman videoya geçelim çok uzatmadan. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız bana çok destek olmuş olursunuz. O zaman videoya geçelim. Şöyle bir torbamız var elimizde. Maşallah bayağı da ağır yani. Öyle hafif bir şey değil. Anam satı. Anam anam. Yani rahat 500 gram var böyle. Daha fazladır hatta da. Bir açıp bakalım o içinden neler çıkacak. Şöyle. Şunları şöyle şuraya çekeyim. Şöyle arabalar gözükmesin de sürpriz olsun. Ha. Porsche 918 mi bu? Evet. Lan. Lisansı yok herhalde. Bilmiyorum, lisansı yok herhalde ama Porsche 918'e çok benziyor bu. Logo var mı? Yok. Gözükmüyor ki. Var mıymış? Varmış. Vallahi anlamadım da. Şöyle ama tekerleği bayağı hasarlı falan. Tekerleği falan böyle. Yani boyaları bayağı hasarlı. Yani ama güzel araba yani. Customlanıp düzeltilebilir. Falan. Aa dur. Direksiyon ilk defa tepsi gibi değil. Valla normalde şey gibi oluyor ya. Duvar gibi oluyor anasını satayım. Şimdi şöyle şuradan bir tane seçelim. Aa, Camaro çıktı. Güzel lan güzel. 2'de 2. Fantastik çıkmadı hala. Camaro Highway Petrol mü yazıyor lan burada? Okuyamadım neyse. Bu neymiş? Şimdi şöyle bir gösterelim. Made in Thailand Mattel. Oğlum bunların niye lisansı yok? Çakma Hot Wheels mı aldık oğlum biz? Çakma Hot Wheels mı geldi oğlum? Ama Camaro oğlum. Bunları pek incelemeye gerek yok zaten. Biliyorum normal arabalar. Zaten hepsi normal arabalardı böyle ne bileyim. Pek incelenecek bir şeyleri yok. Ha, gel bir de buradan yak. Nasıl diyeyim? Yani demeyeyim bence hiçbir şey. Direkt geçiyorum. Yani diyecek bir şey yok. Şöyle arkalardan alalım biraz da ya. Oğlum bu ne ya? Kazıklandık ha.
Neyse oğlum, en azından bir customlarım, bir şeyler yaparım. Da kazıklandık. Arabanın ne ön far detayı var ne arka detayı var. Şunlarda hiç detay yok ya. Şunlara bak. Bir kere ben bu polis arabalarını sevmiyorum. Yani camları falan renkli, niye sarı? Aa bak güzel. Sevdiğim bir model çıktı şu an. Harika. 32 Ford. Ha, oha. Bunu burada mı yazıyormuş la? İyiymiş. Ama araba da çok pis ha. Bunları güzel bir temizlerim ben. Ya 32 Ford. Gulf olanı daha çok seviyorum da. Almamıştım. Neden almadım ben de bilmiyorum. Ama dekalleri falan duruyor. Eski bir araba herhalde bu. Ben bayağı hiç görmedim ki bunu. Eski case'lere falan da bakıyorum arada ama yok, gözükmedi. Tekerleklerde pek sorun yok. Ama bak 32 Ford'u seviyorum. Güzel araba bence. Sevilebilecek bir model. Bunu da geçiyorum hızlıca. Yani pek anlatılacak bir şey yok. O, tır, tank çıktı oğlum, bu ne? Ne yaptınız oğlum buraya? Düşmüş mü? Düşmüş olamaz diye düşünüyorum. Aa, bunun jantları güzelmiş. Bence gayet güzel model bu arada. Fantastik mi? Büyük ihtimal fantastik, aynen. Ama bence gayet güzel temizlenirse, böyle güzel bir boya atılırsa, motoru detaylandırılırsa böyle önümü ortaya güzel bir çıkar. Custom videoları da atacağım zaten yakında. Custom yapmak için yeni bir alet aldım. Onu da yakında inceleriz beraber. Yani nasıl, uygun mu değil mi diye. Dekalleri iyi arabanın. Motorları falan baksanıza ne güzel. Odaklı kamera. İşte araba güzel yani. Bence arabanın pek bir şeyi yok. Şöyle onu da şuraya koyalım. Ama tank gibi araba vallahi maşallah. Ha, bu Hot Wheels değil. Çin malı. Made in China aynen. Ama güzel customlanır. Hangi model lan bu Porsche'nin? Yazmıyor ki. Ama güzel model ha. Customlanıp bir şeye çevrilebilir yani. Çin malı işte. Normal araba. Mobil. Ya Çin genelde böyle yazılıyor da. Komik geliyor bana Çin üretimleri ya. İyi ya, yine en azından çok fantastik çıkmadı. Ben fantastik çıkmasından korkuyordum da. 71 Dodge Demon. Demon. Abi dekalleri çok güzel bunların ya. Tekerlekler çöp. Kauçuk takarım ben bunlara. Tabii yeni kauçuk almam lazım. Hepsi bittiği için.
Abi çok güzel lan bu. Hoşuma gitti, dur. Tamam bak bu modeli sevdim. Bu modeli sevdim. Rengi mengi hoş. Anlatmıyorum aga, geç bunları ya. Geçiyorum arkadaşlar bunları. Bunlar boş beleş şeyler. Oğlum bunu da geç. Duster'ları şuraya ayıralım, dur. Duster'ları şuraya ayıralım. Bu ne lan? Pontiac GTO. Tekerlekleri sökülmüş ama güzel lan yine. Güzel duruyor bu arada araba ha. İçim içi böyle. Kon- kanat. Rüzgarlık işte. Güzel olmuş araba bu arada. Oğlum bu çok güzelmiş lan. Ölürüm oğlum, bu çok güzelmiş. Aslında bunu customlayacağım böyle arkadaşlar. Customlayacağız böyle. Açacağınız kapıyı. Ya ben zaten bu ikinci el arabaları genelde customlamak için alıyorum. Ya customlıyor muyum? Customluyorum. Oo abi şaka mısın sen? Sen şaka mısın? Sen şaka mısın? Yoktu bende bu model. Uf çok güzel lan. Bu arada ben buna bir custom yaparım. Üf. Dillere destan. Arkadaşlar vallahi güzel bir model çıktı ha. Anlatamıyorum arabayı, çok güzel. İşte GTR R35 istiyordum açık halini. Da sepetimde falan vardı yani. Dolap sepetimde falan vardı. Ama buradan çıktı. Uf. Oo tamam. Artık benimsin. Artık benimsin bebeğim. Sakin olabilirsin. Ama logo falan. Zaten boyasını sökeceğimiz için onların hepsi gidecekti. Tamam aga. Tamam. Şöyle en öne koyuyorum. En öne yerleştiriyorum. Ee, sen oraya git. Bu da Çin malı herhalde, bakalım. Aynen. China'da China. Hoshi Kiritu. Nasıl konuşuyor la o da? Neyse de bunları da customlarım yani. Customlamalık model bunlar da. Customlar yani videosunu koyarım veya customlarken videosunu koyarım ya da üstünde bir şeyler yapmayı denerim ya da direkt çöpe atarım, bilmiyorum. Ya da fazlalıkları satarım dolap üzerinden. Dolap linkimi açıklamaya bırakıyorum. Oradan erişebilirsiniz. Sahibinden de bırakıyorum. Hem dolap hem sahibinden hesabım var. Aa tamam. Bu benim çok küçüklüğümde de vardı ya, çocukken. Bu arabayı seviyorum zaten. Güzel bu araba. Dodge. Arabalar niye ters tutuyorum ben ya?
Zaten jantları falan güzel de bunun kimyasal gitmiştir zaten bunun. Daha renk değiştirmez de yine de boyasını sökeceğim için yine sorun yok. Bayağı bir boya söktük ya. Bu neymiş? O TH çıktı. Boeing Sharker mıydı bu? Aynen Bono Sharker mı? Okuyamıyorum ki, Bona mı Bona mı neyse işte ne. Ama TH. Bu modeli de seviyorum ben ya. Ama şimdi yani pek inceleyecek bir şeyleri yok yani. Sadece araba açılışını yapıyorum bu videoda yani. Bir tane daha tır çıktı. Bu metalmiş lan, bu plastik de. Bu metal. İyi iyi. Bunları mesela dolaptan <laughs> 10 liraya 16 liraya satarım yani. Bu ne lan? Ana. Alabiliyor muyuz bunu? Hocam egzoz yapacağım, versene bana. Onu sonra bir dener bakarım. Army yazıyor lan. Ordu arabası herhalde. Bir tane daha tır çıktı. Güzel. Güzel. Bu da itfaiye tırı. Ne ala, öyle bir şey mi varmış lan? Neyse, olmasa da sorun değil. Ya bunları dolaba koyarım. Net koyarım yani. Şimdi başka. Oğlum poşet bitti bu arada. Az kaldı. Şu kadar bir şey kaldı. Sonra bu var. Bunları da geçiyorum zaten yani. Şöyle yerleştireyim. Şimdi ne gelecek bakalım. Oo, Camaro. Oo, rengi çok güzel lan. Abi rengi çok hoş. Belki bunu sökmem ya. Bunu böyle bir parlatırım. Sonra jant takarım böyle. Drag jant ama böyle. Kauçuk takarım büyük ihtimal. Odaklasana kamera. Kamerada sorun var herhalde. Heh. 12 Camaro. Güzelmiş bu arada araba. Detay metay yaparım buna bir de. Yani beğendiklerimi büyük ihtimal koymam. Aa, Batman serisi. Ya ben pek takip etmediğim için onları pek incelemeyeceğim. Gerek duymuyorum. Majoret herhalde bu. Veli mi bu? Ne?
Maisto'ymuş. Çöp lan bu. Mesela bunu satamam arkadaşlar. Bu direkt çöpe gidecek. Neden? Çünkü satamam. Yani geçiyorum bunları hızlıca. Abi bu ne? Bu ne? Şu ikisine var ya. Yeter lan bu ikisi bana, tamam. Daha çöp çıksa da yeter anasını satayım. Of, BMW hastası olarak buna da güzel bir custom yaparım. Arka detayları duruyor. Logolar gitmiş. M4 yazısı. Aynalar falan mükemmel. Önü hele şaheser. Aa, yer kalmadı lan. Şöyle fantastik araçlardan bir şey istemiyoruz. Gidebilirsiniz o yüzden buraya. Heh. Dışlıyoruz onları arkadaşlar. Bu neymiş şimdi? Tamam aga, ben nasibimi aldım ya artık yani nasibimi aldığım için pek gerek kalmadı şu an bir şeye de. Yine Batmobile çıktı. Anasını satacağım Batmobile'i. Her yıl üretilmiş sanırım Batmobile de daha araba yok herhalde. Var mı? Daha yok aynen. Daha da araba yok. Çıkan modeller böyle. Şöyle detaylı göstereyim. Işığı şöyle koyayım da gözüksün. Daha iyi. Şöyle GTR var bir tane. Dodge Challenger. Ay Dodge Challenger mi? Neydi? Dodge'umuz var işte. Şu var ya. Şu. Ölürüm ben bu arabaya. Dur 1x eleme. İşte bunlar çıktı. Pek fazla bir şey yok. Video daha uzamadan. Kapatayım ben yani. Arkadaşlar kısa bir video oldu. Biraz da ne bileyim garip bir video oldu. Abone olup like atarsanız bana çok destekçi olmuş olursunuz. Sonra birkaç şey daha diyeceğim. İşte açıklamaya bıraktığım dolap ve sahibinden linklerime bakabilirsiniz. Orada ucuza genelde satacağım. Fazlalık araçları. Yani öyle pahalıya bir şey satmam yani. 80 liraysa 85'e falan satarım. Yani öyle bir fiyata koyarım. Uzun zamandır video atmıyordum. Birkaç tane daha video atacağım. Yeni birkaç araba aldım. Onlar da var. Yani böyle bayağı bir araba almadım da güzel istediğim bir tane araba aldım. Onu da sahibinden aldım. İşte onu çekip atacağım video olarak. Ve kısa süreliğine bir yere tatile gideceğim için haftaya perşembe yok. Haftaya perşembe değil.
İşte bu perşembe yani. Bir sonraki perşembe işte. O perşembeye kadar video atamayabilirim. Atarsam belki hunt videosu atarım. Video bu kadardı. 15 dakika çok oldu. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda fikirlerinizi ve belirtebilirsiniz. Yani istediğiniz bir model varsa bakabiliriz. Ayarlayabilirsem verebilirim yani. Dediğim gibi yakında çekilişler falan yapacağım. Videoyu burada kapatıyorum. Sona erdiriyorum ve iki şaheser arabamızla bu videoyu kapatıyoruz. Hoşça kalın.